Bu. Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün İlkokul 3. sınıf konularıyla yine devam ediyoruz. Hayat bilgisi dersinden ülkemizde hayat temasının ülkemizdeki farklı kültürler konusuyla devam edeceğiz bugün. Ülkemizde çeşitli sebeplerden dolayı kendi ülkelerinden gelip yaşayan birçok insan vardır. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkesinde bugün mülteciler yaşamaktadır. Tabii ülkemizdeki sayı ise dünya ortalamasından biraz yukarılarda. Son aylarda televizyon izliyorsanız mutlaka görmüşsünüzdür Türkiye'den Avrupa'ya geçmeye çalışan mültecileri ve işte Ege Denizi'nde boğulanları dram olarak bunu görmüşsünüzdür mutlaka. Şimdi bu konuda göç kelimesinin ne olduğunu bir tanımını yapmamız gerekiyor. İnsanların yaşadıkları bir yerden çeşitli sebeplerle, kendi istekleriyle ya da zorunlu olarak başka bir yere gitmelerine göç adı veriyoruz biz. Peki insanlar neden göç etmek zorunda kalırlar? Yani hangi insan sevdiği memleketinden ya da vatanından başka bir yere gitmek zorunda kalır? Bunun farklı sebepleri var. Tarih boyunca da göçler devletlerin, ülkelerin, insanların yapılarını değiştirmiştir. Bunlardan birazdan bahsedeceğim. Şimdi göçler çoğunlukla en önemli sebebi bu savaş. Genelde savaş sebebiyle insanlar göç ederler. Açlık. Afrika'da mesela insanlar genelde aç, yani yiyecek ekmek bulamıyorlar. Afet, doğal afetler, salgınlar gibi sebeplerle göç etmektedirler. Göçler sürekli yani kalıcı ya da geçici olarak ikiye ayrılır. Uzun süreli ya da kısa süreli göç olabilir. Şimdi göçlerin sebepleri 4 tane ana başlığı var bunun. Doğal nedenler, siyasi nedenler, sosyal nedenler ve ekonomik nedenler. Doğal nedenler erozyon, aşırı kuraklık, deprem, sel, heyelan, volkanik olaylar gibi doğal afetler sebebiyle yapılan göçlerdir. Siyasi nedenler, savaşlar, mübadele, ihtilal, sınır değişiklikleri gibi siyasi olan sebeplerle yapılır. Sosyal nedenler, eğitim, sağlık, güvenlik, çok aşırı derecede nüfus artışı, gelenek ve kültürlerin değişmeleri sebebiyle yapılır. Ekonomik nedenler, iş imkanları, doğal kaynakların varlığı, gelir dağılımındaki bozukluklar, tarım topraklarının bölünmesi nedeniyle ya da yetersiz kalması sebebiyle yapılır. Mesela bizim atalarımız eskiden Orta Asya'da yaşıyorlardı. Bugünkü Moğolistan Devleti'nin olduğu bölge. Ama oraların çok soğuk olması, iklimin aşırı derecede soğuk olması, eksi 40, eksi 50 dereceler görülüyor. Ne kadar soğuk. Ve toprakların verimsiz olması sebebiyle hayvancılıkla uğraşıyor Türkler biliyorsunuz. O dönemde hayvanlarına yedirecekleri ot bulamıyorlar. Ve tarım yapacakları verimli bir arazi olmadığı için oralardan Anadolu coğrafyasına, bugünkü yaşadığımız bu coğrafyaya göç ediyorlar. Ve Türklerin göç etmesiyle beraber kavimler göçü de aynı şekilde o bölgelerden oluyor. Kavimler ne demek? Yani Orta Asya'daki barbar ırklar. Yani eğitim almamış, hiçbir şekilde günümüzdeki insani şartları sahip olmayan ırklar. Onların Avrupa'ya göçmeleriyle bugünkü Avrupa'nın yapısı değişiyor. Yani göçler aslında çok büyük olaylara da, değişimlere de sebep olabilir. Bunu anlatmak istiyorum.
Şimdi göçlerin çeşitleri var. Birincisi zorunlu göç. Afetler, salgınlar, hastalıklar ve savaşlar sebebiyle insanların bir ülkeden başka bir ülkeye yaptıkları göçlere bu zorunlu göç deniyor. Zamanında nüfus mübadelesi oldu mesela. Türk topraklarından işte Bulgar topraklarına, Yunan topraklarına. Oradaki insanlar, oradaki Türkler buraya geldi. Buradaki insanlar Yunan, Rum halkı o tarafa gitti mesela. Bulgarlar o tarafa gitti. Bu şekilde zorunlu şekilde, yani bu başka çaresi olmayan insanların yaptıkları göçlere zorunlu göç adı veriliyor. Bugün mesela Suriye'den gelen insanlar var. Onların da başka çareleri yok. Çünkü savaş var, iç savaş var. Bebekli aileler var. Onlar da mesela ülkemize sığındılar. Yani zorunlu göçte şunu bilmemiz gerekiyor. Bu insanların başka çareleri yok. Mecburen bulundukları yerden başka yerlere gitmek zorundalar. Yine eski bir resim mesela Bulgar zulmünden kaçan o dönemde insanların gelmeleri, Türklerin, Bulgaristan'daki Türklerin Anadolu'ya geldiklerini gösteren bir fotoğraf. İkinci, isteğe bağlı göç. Daha çok ekonomik nedenlere bağlı olmakla birlikte eğitim ve daha iyi şartlarda yaşama isteği sebebiyle gönüllü yapılan göçtür. Burada bilmemiz gereken şu, insanların kendi isteğiyle, yani insanları bir devlet ya da herhangi bir kuruluş zorlamıyor. İnsanlar kendi istekleriyle gidiyorlar. Oradaki şartlar daha iyi diye gidiyorlar. Bu şekilde yapılan göçlerdir. Buna örnek olarak da şunu verebiliriz. 1960'lı 70'li yıllarda ülkemizden Almanya'ya işçi olarak giden Türkler var. Gurbetçi diyoruz buna. Her yaz mesela gelirler Türkiye'ye. Mutlaka sizin de teyzeniz, dayınız, amcanız vardır etrafınızda gurbetçiler. İşte bu insanlar 1970'li yıllarda oralara gönüllü olarak gittiler. Bu fotoğraflarda da mesela bakın yüzleri gülüyor insanların. Normalde göç eden insanlar mutlu olmazlar. İstekleriyle gittikleri için yine buradaki önemli olan başlık şu, gönüllü olarak yapılan göçtür. Üçüncüsü mülteci. Ülkesinden çeşitli zorunluluklarla ayrılıp başka ülkeden sığınma talep eden göçmenlerdir. Sığınmacı da diyoruz bunlara. Ülkemizde bol miktarda var şu anda Suriyeli, İranlı, Afgan sığınmacılar ya da Afrika'dan da gelebilirler. Başka ülkeden sığınma talep ediyorlar. Yani orada belli bir süre oturma izni ya da kalma talep ediyorlar. Bunlara mülteci deniyor. Yine ülkemizde bazı bölgelerde ilk zamanlarda çok fazla vardı. Bazı bölgeler, özellikle sınır bölgelerinde, Suriye'ye yakın bölgelerde, Urfa, Antep gibi bölgelerde kurulan kamplar vardı. Ama şu anda çoğu zaten evlerde kalıyor artık kendileri. Çünkü çoğu burada kalmaya karar verdi muhtemelen. Ve bir işte çalışmaya başladılar. Evde kendileri evlerine çıktılar. Yine mülteci çocuklara ait bir resim.
Dördüncü başlık göçmen. Ülkesinden kendi isteğiyle ayrılıp gittiği ülkede oturma izni. Burası oturma izni bölümü önemli. Oturma izni alarak yaşayan kişilerdir. Mesela Rusya'dan ülkemize gelen birçok insan var. Burada da İçişleri Bakanlığı'na bağlı Göç İdaresi'nin vermiş olduğu bir belge var. İkamet ya da oturma izni diyoruz buna. Yine Rus bir vatandaşın ülkemizde almış olduğu oturma izni. Beşincisi ve en trajik olan da burası kaçak göçmen. Başka bir ülkeye izinsiz kaçak yollarla ya da yasa dışı yollarla girip yerleşen kişilere denir. Kaçak göçmen denir. Şimdi televizyonda mutlaka bunu da görmüşsünüzdür. Kaçak yollardan Türkiye'ye giren başlığıyla, işte Ege Denizi'nde yakalandı başlığıyla. Mesela bu fotoğrafta alttakinde sahil güvenlik ekipleri kaçak yollarla Avrupa'ya geçmeye çalışan sığınmacıları yakalıyor. Ve bunlar yakalandığı zaman kesinlikle arkadaşlar sınır dışı ediliyor. Devletler bunları, bu insanlar izinleri olmadığı için, yani normal göçmen statüsünde olmadıkları için bunları ülkede barındırmak yerine sınır dışı ederler. Yani geldikleri ülkeye gönderirler. Ve her yıl bu şekilde Ege Denizi'nde ya da dünya denizlerinde birçok insan, bebeğinden, kadınından erkeğine birçok insan hayallerine, umutlarına gitmeye çalışırken boğularak maalesef can veriyorlar. Bu kaçakçılık, insan kaçakçılığı yapanlar var, bu işle uğraşanlar var. Bunlar aracı oluyorlar bunlara. Bir şekilde botlar ayarlanıp, ki bu botlar da ucuz bir şey değil yani, onun da maliyeti bayağı yüksektir. Ayarlanıp işte bu insanları Avrupa'ya geçirmeye çalışıyorlar ama çoğu ölümle sona eriyor. Bir dram yani açıkçası. Altıncısı aslında konumuzda da çok bu başlık yok ama ben ekstradan bunu da vermek istedim. Beyin göçü. Bu da çünkü merak ediliyor öğrenciler tarafından. Öğretmenim beyin nasıl göç edebilir diye soran öğrenciler var. Alanında çok iyi yetişmiş uzmanların, bilim adamlarının ya da üstün yetenekli kişilerin, yani çocuk doğuştan yetenekli diyelim ki, normal akranlarına göre daha yetenekli. Başka ülkelere daha iyi şartlar olduğunu görerek oralara çalışmak veya çalışma yapmak amacıyla ülkelerini bırakıp gitmelerine beyin göçü denir. Şimdi beyin göçü yapan kişilerde sadece hani o kişilere suçlayamayız, onlara bir şey diyemeyiz. Ülkeler de, kendi ülkeleri de bu insanlara gerekli şartları sağlamadıkları için de bu insanlar gidiyorlar. Eğer ülkelerinde çalışma ortamları iyi olsaydı ya da kazançları iyi olsaydı gitmeyi muhtemelen tercih etmeyeceklerdi. Yani ülkelerinde yanlışları var. Bu kişilerin de tabii ki ülkelerini bırakıp başka ülkelere gitmeleri de doğru değil açıkçası. Şimdi Avrupa'ya, Amerika'ya ya da farklı ülkelere birazdan onu da göstereceğim. Hangi ülkeler en fazla beyin göçü veriyor, hangi ülkeler en fazla alıyor. Onu birazdan tablo halinde size göstereceğim.
Beyin göçü yapan kişileri tutmamız gerekiyor elimizde. Çünkü gittikleri zaman gitmiş oldukları ülkelere faydaları oluyor. Bizim ülkemize faydası olmuyor. Bu yüzden bu insanları ülkemizde tutmanın yolunu bulmalıyız. Mesela şu anda koronavirüs salgını sebebiyle birçok yurt dışına giden bilim insanı geri geldi ülkesine. Yani ülkesinde kendini daha rahat hissettiği için ya da oralarda salgın çok kontrol altına alınamadığı için ülkemize geri geldi. İşte bu bir bence fırsat. Şu anda bu insanları ülkemize tutarak ya da onlara istedikleri iş imkanını sağlayarak onların tekrardan yurt dışına değil de ülkemizde kalmalarını ve ülkemiz için çalışmalarını sağlayabiliriz açıkçası. Bunu fırsata çevirebiliriz. Şimdi bu kimseler dedik yaşadıkları ülkelerde iyi çalışma ortamları ya da iş alanı bulamadıkları için giderler. Bugün ülkemizden yurt dışına gitmiş bir sürü kalp, beyin cerrahı, astrofizikçi ve bilim insanı vardır. Mesela ülkemizde tanınmıyor bu kişiler ama gittikleri ülkelerdeki çalışmalarıyla bir anda ünlü oluyorlar. Çünkü orada sağlanan imkan daha fazla. Ya da ekipman, teknik ekipman, kullandıkları aletler daha fazla. Şimdi en çok beyin ve göçü veren ülkeler diyor. Hindistan, Pakistan, Çin, Filipinler, Cezayir, Fas, Tunus, İran, Mısır, Nijerya. Şimdi Hindistan ve Çin zaten dünya nüfusunun çoğuna sahip olan ülkeler. Zaten nüfus çok fazla olduğu için bu insanlara fırsat gelmiyor orada. Ama insanlar da zeki, yetenekli. Ne yapıyorlar o zaman? Ülkelerini bırakıp gidiyorlar başka ülkeye. Bu şekilde o ülkede mesela tanınıyor. Ülkesinde hiçbir şekilde tanınmıyorken Amerika'ya gidiyor. NASA'da ünlü bir bilim adamı oluyor. Uzay araştırmaları yapıyor. Ve orada ismi anılıyor. Ama kime faydası oluyor bu sefer? Amerika'ya faydası oluyor. Kendi ülkesine değil. Şimdi en çok beyin göçü alan ülkeler Amerika demiştim zaten. Amerika, Kanada var. Avustralya, Güney Afrika Cumhuriyeti, Almanya, Fransa, İsviçre. Bu ülkeler daha sıralayabiliriz. Bu ülkeler işi fırsata çevirip o kişilere gerekli imkanı vererek onları oralarda değerlendiriyorlar. Bu şekilde gittikleri ülkelere birçok faydası olan insanlar var. Bunları geri döndürmeyi başarırsak, tekrardan söylüyorum, bizim ülkemiz için de faydalı olurlar. Orada yapacakları tanınmaları, araştırmaları ülkemiz adına yapabilirler. Göçmenler barınma, giyinme, yiyecek sıkıntısı ve iletişim kurma konusunda zor durumdadırlar. Çünkü vatanını yurdunu bırakıp gelmiş ya da gelmek zorunda kalmış. Onların zor şartlardan geldiklerini bilerek onlara hoşgörülü davranmalıyız. Kültürlerinin farklı olduğunu bilip saygı duymalıyız. Çünkü bir gün bizim de başımıza Allah korusun gelebilir. İnsanın vatanını bırakıp gitmesi hiç iyi bir şey, kolay bir şey değil. Mesela tatil amaçlı bir yere gittiğimizde bile memleketimizden özlüyoruz orayı. Ve gidip de dönemeyeceğini düşünmek çok kötü bir şey. O yüzden bu insanlara birazcık yardımcı olabiliriz. Saygı duyabiliriz. Onları misafir gibi görebiliriz. Göçmenlerle ilgili ülkemizde İçişleri Bakanlığı'na bağlı Göç İdaresi Koordinatörlüğü'nde dil eğitimleri, uyum eğitimleri ya da ekonomik yardımlar gibi çalışmalar, gıda yardımları gibi çalışmalar yapılmaktadır. İçişleri Bakanlığı ile beraber AFAD da onlara destek olmaktadır.
Bunun dışında sosyal, sivil toplum kuruluşları var. Vakıf ve dernekler var. Bunlar da mülteciler konusunda duyarlıdır. Onlara zaman zaman yardımlarda bulunurlar. Yine sadece Türkiye için değil, mesela İdlib için, Afrin için, Halep için, yani Suriye için söylüyorum. Ülke dışında da, ülkemiz dışında da yardımlar yapılıyor. Gıda yardımları, koli yardımları, bunlar toplanan şeyler hepsi gönderiliyor oralara. Peki bize düşen ne burada bu konuda? Bize düşen ne yapabiliriz? Bizler de okullarda öğretmenlerimiz, okul idaresi ve arkadaşlarımızla gerekli izinleri alarak zor durumda olan insanlara yardımcı olabiliriz. İşte kırtasiye yardımı olabilir, gıda yardımı olabilir. Onun dışında ne olabilir? Giymediğimiz ama temiz olan, yeni olan kıyafetler, yıpranmamış kıyafetleri evimizde boş yere duracağına o insanlara gönderebiliriz. Ve oradaki bir çocuğun ya da bir insanın mutlu olmasına vesile olabiliriz. Her zaman yardımsever olmak iyidir arkadaşlar. Burada da yine bir okulun Halep için, Suriye Halep için yaptığı yardım kampanyasının resmi var, fotoğrafı var. Şimdi sınıflarımızda muhtemelen yani Türkiye'de şu anda çok fazla Suriyeli nüfus olduğu için 3 milyon mu 4 milyon mu tam bilmiyorum sayısını, fazla sayıda var ve kaynaştırma halinde bu öğrenciler aslında okullarda eğitim görüyorlar. Normal öğrencilerle bu Suriyeli öğrenciler ya da işte göçmen öğrenciler bir aradalar. Bunların engelli olanları da var. Savaştan geldikleri için sağlıklı olanları da var. Bizim okullarda yapmamız gereken şey onları dışlamadan o arkadaşlarımızı da oyunlarımızı almamız gerekiyor. Mahallemizde komşumuz da olabilir bu Suriyeli ya da başka ülkedeki gelen mülteci. Onlara yardımcı olmak önce iyi bir insan olmanın, sonra da iyi bir vatandaş olmanın gereğidir. Her konuda onlara destek olmalıyız. Kendimizi onların yerine empati kurarak koyarsak o zaman daha iyi anlarız. Bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Bir sonraki konumuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.